Yanlar altı. Aa. Burada çok kuş var. Farklı olan bu.
Daha kuş olmalı. Aradakiler biraz
Burasıydı değil mi hayatım?
Hiç. Çekirge işte.
Çekirgen şeyler. Mavi. Aronya'da da böyle. <laughs> O gün de sağ olsun çilek topladı.
Bunun dibine atıyor. Organik madde olsun.
Gübre. Bak.
Yarılmış olabilir. Ama genelde onları yiyoruz.
Ben söylemiştim tarlaya inince hepiniz toplayacaksınız diye.
Evet. Müdür cenazede. Tamam, haberin olsun.
Bir 5 dönüm bahçeyi kurduk. Daha sonradan bir sonraki sene Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin fidan desteğini olduğunu öğrendiğimiz zaman Ordu Belediyesi'ne de başvuruda bulunduk. Daha sonra bir 3 dekar alanda Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden aldık. Daha sonra biraz daha büyüttük. Şu anda 12 dekar alanda yetiştirme yapıyoruz. Şu anda işte 3 yaşında bir bölümü, bir bölümü 2 yaşında bir bahçemiz var. Şu anda hasadımız devam etmekte. İlk bıraktığımız meyvelerden, yani ilk diktiğimiz meyvelerden 500 kiloya yakın bir ürün aldık. Bu meyve pazarda da talep edilen bir meyve. Marketler filan da çok isteyeni var. İnternet üzerinden de satış yapıyoruz. Fındığa kıyasla tarif edilemez bir şeyi var bunun. Yani kar marjı var fındığa bakarsanız. Aşağı yukarı toplam fiyatı 100 lira civarında. Perakende de 140-150 lira, 160 lira. Hani meyvenin boyutuna göre de değişiyor bunların fiyatı. Bu şekilde daha da geliştirmeyi düşünüyoruz şu anda. Bu yönden çok teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'ne katkılarından dolayı. Bu şekilde inşallah bölgemizde farklı bir çeşit, farklı bir meyve ürün çeşitliliğini sağlayacağız inşallah.